Merhaba değerli öğrencimiz. My English Classes Online A1-A2 temel seviye İngilizce derslerimize hoş geldiniz. Beşinci dersimizin konusu Irregular Plural Nouns. Dilerseniz dersimize geçelim. İngilizce'de bazı isimler daha önce gördüğümüz gibi S takısı alarak çoğul olmazlar. Bunların kendine özgü bir çoğul oluş biçimi vardır ve bu kelimeleri oldukları halde ezberlememiz daha doğru olacaktır. Dilerseniz şimdi temel seviyede bazı düzensiz çoğul isimleri birlikte inceleyelim. İlk kelimemiz man, adam. Çoğul yapmak istediğimizde men oluyor. Ve bir diğer ismimiz woman, kadın. Çoğul hali women. Ve bir başka ismimiz goose, kaz. Bu ismi çoğul yapmak istediğimizde geese olarak kullanıyoruz. Ve bir başka isim foot, ayak. Bu ismi çoğul yapmak istediğimizde feet olarak kullanıyoruz. Yine bir başkası bison, bizon. Ve bu ismi çoğul yapmak istediğimizde aynı şekilde kalıyor. Bison. Bir başka isim deer, geyik. Bu isim yine çoğul haliyle tekil hali aynı olan bir isim. Deer. Bir başka ismim tooth, diş. Bu ismi çoğul yapmak istediğimizde teeth oluyor. Ve bir başkası child, çocuk. Çoğul yapmak istediğimizde children olarak kullanıyoruz. Bir başkası person, kişi. Eğer bu ismi çoğul yapmak isterseniz people. Ve yine bir başka ismimiz mouse, fare. Eğer bu ismi çoğul olarak kullanmak isterseniz mice oluyor. Ve yine bir başka ismimiz louse, bit. Eğer bu ismi çoğul yapmak isterseniz lice olarak kullanıyorsunuz. Ve bir başka ismimiz ox, öküz. Eğer bu ismi çoğul yapmak isterseniz oxen. Ve bir diğeri sheep, koyun. Yine tekil ve çoğul hali aynı kalan bir ismimiz. Sheep. Ve son olarak fish, balık. Eğer bu ismi çoğul yapmak isterseniz yine tekil çoğul formu aynı olan bir isim olduğu için fish olarak kalacak. Daha önce de dediğim gibi bu isimler herhangi bir kurala bağlı olarak çoğul yapılmazlar. Dolayısıyla bunları olduğu gibi ezberlememiz gerekiyor. Dilerseniz şimdi hem düzenli hem düzensiz kelimelerden oluşan ders sonu aktivitelerimize birlikte göz atalım. Evet, ilk ismimiz goose, kaz. Hatırlarsanız goose ismi düzensiz olarak çoğul oluyordu. Neydi? Geese. Bravo.
Ve diğer ismimiz fish. Fish yine düzensiz olarak çoğul yapılan isimlerimizdendi. Tekili ve çoğulu aynı formdaydı. Nasıl kalıyor? Fish, balık. Bravo. Bir diğer ismimiz knife, bıçak. Knife daha önceki videolarımızda izlediğiniz üzere FE sesiyle biten bir isim ve eğer bu ismi çoğul yapmak istiyorsak F ve E'yi atıyoruz, yerine V takısı getiriyoruz. Knife, knives. Bir başka ismi fork, çatal. Fork düzenli olarak çoğul olan bir ismimiz. Sonuna sadece bir S takısı getirerek çoğul yapabiliriz. Fork, forks. Ve bir diğer ismimiz tray, tepsi. Dikkat ederseniz tray Y ile biten bir isim. Y ile biten isimlerde ne yapıyorduk? Hemen bir önceki sese bakıyorduk. Buradaki ismimiz sesli bir harf olduğu için herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Sonuna bir S takısı getiriyoruz ve çoğul oluyor. Tray, trays. Ve bir başka ismimiz deer, geyik. Evet, bu da düzensiz bir ismimizdi ve tekil çoğulu aynı kalan bir isimdi. Deer, deer. Ve bir başka ismim woman, kadın. Yine aynı şekilde düzensiz olarak çoğul oluyordu. Çoğul formumuz women, woman, women. Ve yine bir başka ismim bizon, bizon. Yine tekil çoğulu aynı kalan bir ismimizdi. Bizon, bizon. Bir başka ismim louse, bit. Yine düzensiz olarak çoğul olan bir ismimdi. Çoğulu lice. Ve son olarak son kullanacağımız isim ox, öküz. Ve bunun da çoğulu yine düzensizdi. Oxen. Bravo. Evet arkadaşlar, 5. dersimizi tamamladık. Dilerseniz şimdi bu konuyu pekiştirmek ve daha fazla aktivite çözebilmek için videonun altındaki linklerden A1-A2 temel seviye İngilizce gramer kitabımızı alabilir. Dilerseniz UDEMY sitesinden eğitimlerimize kaydolabilir veya My English Classes Online web sitemizden eğitim paketimizi satın alabilirsiniz. Başarılar dileriz.